Hadi Muhammed.
Tamam reis.
Tamam reis deyip durma amına. Ben götümden soruyorum buraya.
Ne?
Sen hala iki boyaya götürmüyorsun ve hala burada beni çıldırtmaya uğraşmak için can atıyorsun Muhammed. Ama yeter artık Muhammed.
Ha, getiriyorum buradan <laughs> buradan başlayacağım.
Anladın mı? Öyle başlama olmaz Muhammed.
Nereden başlayayım?
Başta nereden başlayacaksan ya?
Tamam reisim, başkanımız.
Başla diyorum sana. Başlamıyorum.
<laughs> Ya reis.
Ben sonunda bu köteği atacağım ya.
Tamam tamam.
Sana atacağım yani bu köteği mi? Onu mu istiyorsun?
Tamam. Hayır.
At mı diyor Muhammed?
Hayır.
He? Bir yerin kırılınca iyi mi olacak Muhammed?
Hayır. Hayır. Niye kırıyorsun ki bir yerime?
Ama kırdırtacağım Muhammed.
Abi şaka yapıyoruz sana.
Yapma abi.
Seviyoruz seni.
Sevme ya.
Sevgimizden şaka yapıyoruz. Daha boya var mı?
Allah.
Kenan abi.
He?
Neredesin?
Buradayım.
Ne yapıyorsun orada? Kenan abi! Nerelerdesin? Nerelerdeydin Kenan abi? Nerelerdeydin? Buralarda mıydın Kenan abi? Kike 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 Kenan abi. Kenan abi.
Ne?
Bir baksana.
He?
Kaç tane boya var?
Daha yok.
Böyle yok mu?
Hepsi bura.
Bitti mi?
He.
Nereye gidiyor?
Oturacağım.
Abi şuraya 2 dakika ver. Şu tavan boyalarını bitti. Vallahi bitti. Yapmayacağım bak. Makara yapmayacağım.
Evet, çalış ya yürü.
Abi getir.
Muhammed abi sana bak.
Getirir misin abi?
Bak yorgunum ben o.
Abi getirir misin?
Muhammed, beni oraya yorma.
Tamam reis, getir.
Adam gibi işine bakıyorum sana.
Tamam, bir bakıyorum.